Bütün tabancalı insanlardan nefret ettim. Kuduz köpekler gibi saldırıyorlardı anneme. Sen de anneme kuduz köpekler gibi saldıran tabancalı adamları görsen dilin tutulurdu. Bilhassa yaşlı ve eski silahşörleri öldürdüm. İçlerinden biri anama saldıran kuduz köpektir diye.
Senin ne biçim bir annenin çocuğu olduğunu çok merak ediyorum doğrusu.
Kardeşime kötülük edenin cezasını götümün önünde vermiştin halbuki.
Hadi hayırlısı. <laughs> Kız senin olsun, paralar da benim.
Günaydın.
Ulan birleşmeye bir çocuğu alacağın olsun. Onun bunun çocuğu ne olacak? Arkadaşlar, şu anda hedefimize çok yaklaşmış bulunuyoruz. Arkadaşlık paradan daha kıymetlidir. Biraz sonra milyoner olacağız. Şimdi birbirimize karşı dürüst davranmayı öneriyorum.
Ederim ulan senin planına! Bu güzel kumruyu senin gibi kargaya yedirir miyim ulan? Beni kaz yerine koydunuz ulan! Tabii diferansiyel teyfi düşünen yok, var mı ha? Yok!
Her boka maydanoz olma. Bu nefis makarnayı babama bizzat kendi ellerimle servis yapacağım.
Estağfurullah çocuğum. O şeref bendenize ait. İşte bu gördüğünüz yeni bebe. Ben de Şem bebe.
Paramı almak anama sövmek demektir lan! Ben adamın anasının elinde kına yakarım be! Sıçtığınız yere kadar kovalamazsan bana da Cemile demesinler ulan!
Kızma abla, alt tarafı bir ekmek parası için soygun yapıyoruz. Daha ilk soygunumuz. Ufak tefek hatalar olur ustacığım. Ne biçim kızdı o be! Bacağıma bir ısırdı, parça koptu sandım. Kıçımdan ne istiyor?
Ulan palavraya gelince üstünüze yok.
Ağzına sağlık kızım. Seni yetiştirenler helal olsun.